Çeltik ambarlarından Edirne'de kurutma mesaisi başladı. dört ay, dört ay su içinde olgunlaşan çeltik toplandıktan sonra dev kazanlarda buharlarla kurutuluyor. Ortalama on saat süren işlemin ardından da fabrikalara gönderiliyor. Değerli izleyiciler, gelişmelerle saat başında sizlerle olacağız. Bizden ayrılmayın.
dört ay su içinde olgunlaşan çeltik hasat edildi. Sıra kurutmaya geldi. Türkiye'nin çeltik ihtiyacının önemli bir kısmını karşılayan Edirne'de çeltik mesaisi devam ediyor.
Tarladan yeşil olarak biçiyoruz. Yani doğal olarak rutubeti yüksek biçiyoruz çeltiği. O yüzden bunları çeltik kurutma makinelerine atıp oradaki rutubeti istenilen seviyeye düşürüp kurutarak e, bunu e, depolarımıza atıyoruz.
Kömür yardımıyla ısınan dev kazanlardaki kurutma ortalama on saat sürüyor. Ardından nemi alınan çeltik fabrikalara gönderiliyor.
İşlemlerin ardından bembeyaz hale gelecek çeltiğin kapkara kömürle teması kurutma makinelerinde gerçekleşiyor. Kurutma makinelerinde yaklaşık on saat boyunca ısıtılan çeltiğin nem oranı düşürülüyor.
Edirne'de çeltik kurutma telaşı yaklaşık kırk gün sürecek. Fabrikalara ulaşan çeltik kabuğundan ayrılarak pirince dönüşecek. Ardından da paketlenerek satışa hazır hale gelecek.